Antalya Ticaret ve Sanayi Odası tarafından bu yıl 7.si düzenlenen Antalya Devlet Destekleri Zirvesi'nin açılışı gerçekleştirildi. Tarım, turizm, sanayi, ihracat, eğitim, Ar-Ge ve inovasyon destekleri hakkında bakanlık, kurum ve kuruluşlardan uzman temsilcilerin bilgi verdiği zirvenin açılış konuşmasını ATSO Başkanı Ali Bahar yaptı.
Biz bundan önce Antalya Organize Sanayi Bölgesi'nde proje pazarı düzenlemeye başladık. En son 183 tane proje yarışmıştı orada. Ve onu tanıtmakta zorlanıyorduk. Yani sanayiciyi, iş insanını oraya getirmekte zorlanıyoruz. Çok güzel projeler yarışıyor ama insanlar oraya gelip bu projeleri incelemiyorlar. Şimdi bugün burada gerçekten çok canlı bir kalabalık görüyoruz. Ve hepinizi ben birer elçi olarak düşünmek istiyorum. Yani şu anda burada kaç kişi varsa, 200 kişi varsa, 250, 300, 350 kişi kaç kişi varsa şu anda hepinizi buraya bu konuları ilgilendirecek kişileri getirmenizi sizden rica ediyorum. Çünkü bu kültürü şehrimize yerleştirmemiz demek sadece şehrimizin veyahut da işletmelerimizin meselesi değil, ülkemizin meselesi olduğunun bilincinde olmak demek. Ve bu proje pazarını ilk kez her zaman diyorduk ki Antalya Organize Sanayi Bölgesi'nden sonra Antalya Ticaret Sanayi Odası'na da geleceğiz. Niye diyorlardı? Burada çift kanatlı olacağız diyorduk. Bu da o çift kanatlı olmamızın getirdiği artılardan bir tanesi. Nasıl bir artı? Şu anda burada Antalya Organize Sanayi Bölgesi ile Antalya Ticaret ve Sanayi Odası'nın birlikte yaptığı bir program bu. Hem proje pazarını aldık OSB'den buraya getirdik, hem de destek zirvesini burada yapıyoruz.
Başkan Bahar yaptıkları görüşmeler sonrasında ATSO'da iş dünyasına hizmet verecek bir destek ofisi açacaklarını belirtti.
Tamamen sizlere hizmet edecek, destekleri anlatacak, ayağınıza gelip bu destek var diyecek bir aksiyon almaya karar verdik. Atletik ve hızlı olmak çok önemli. Kurumlarımızı birlik ve beraberlik içerisinde çalıştırmak çok önemli. Bunları sözde söylüyoruz ama bunları yerine getirmek, gerçekten bu iradeyi koymak gerçekten çok güç. Ve bunu yapmak için herkesin bu işin içerisinde beyninin olması lazım. Sizin bir kere istişare kültürüne inanıyor olmanız lazım. Birlikte çalışma kültürüne inanıyor olmanız lazım. Bunu özde söylüyor olmanız lazım. Herkes ülkede ben değil biz diyor. Herkes ülkede birlik ve beraberlikten bahsediyor. Ama bunu sözde mi yapıyor yoksa bunu özde mi gerçekleştiriyor?
TÜBİTAK TEYDEB Başkan Yardımcısı Hasan Selçuk Selek, Antalya'nın sanayiyle ön plana çıkması gerektiğini, Başkan Bahar'ın vizyoner projelerinin bu noktada büyük öneme sahip olduğunu belirtti.
Şimdi Antalya'mız turizmle biliniyor ama artık sanayiyle de ön plana çıkması gerekiyor. Başkanımın vizyoner projeleri çok önemli. Burada çok fazla sayıda akademimiz var, üniversitemiz var.
Birçok il müdürümüz de burada. Öncelikle bizi davet ettikleri için odamıza, yönetimine çok teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından ATSO Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bahar ve Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Boğaçhan Göksu, TÜBİTAK TEYDEB Başkan Yardımcısı Hasan Selçuk Selek'e günün anısına hediye takdim etti. Sınai mülkiyet haklarıyla ATSO ve AOSB işbirliğinde düzenlenen proje pazarı etkinliklerini içeren zirve, Tarım ve Orman Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Teknoloji Geliştirme Bölgesi destekleri, Ticaret Bakanlığı ihracat destekleri, Hizmet İhracatçıları Birliği desteklerinin anlatıldığı sunumlar ve panellerle devam etti.